Peki bizim ilişkinin bir tarafı alacaklı olduğu gibi diğer tarafı da biliyorsunuz borçluydu. Borçlunun bu ilişkiden, borçlar hukuku ilişkisinden sahip olduğu şeyin adı nedir? Arkadaşlar borçlunun borçlar hukuku ilişkisinden sahip olduğu yükün adına sorumluluk diyoruz. Borçlu, borçlar hukukunda borcu yerine getirmek sorumluluğu altında olan kişidir. Peki borçlunun sorumluluğu nasıl karşımıza çıkabilir? Arkadaşlar hukuk sistemlerinde iki tip sorumluluk anlayışı vardır. Borçlunun sorumluluğu ya şahıs ile bir sorumluluk ya da borçlunun sorumluluğu mal varlığı ile sorumluluktur. Bak, bir bağlaç ile gidip yanlış şıkkı işaretlersiniz. Günümüz hukuk sisteminde şahıs ile sorumluluk yoktur. Bizim ülkede şahıs ile sorumluluk yasaktır. Ne demek şahıs ile sorumluluk? Borçlu borcu ödemiyorsa kişisel hürriyeti bağlayıcı bir ceza alması, yani hapse girmesi demektir. Arkadaşlar bizim ülke hukuk sisteminde hiç kimse şahsi, kişisel bir borcu yerine getirmiyor diye, yani borcunu ödemiyor diye hapse girmez. Böyle bir şey yok. Anayasamızda böyle bir şeyin tam tersi olmayacağı yazar. O zaman günlük hayatta yaptığımız bir yanlış cümle olarak borcu öde yoksa seni hapse attırırım diye bir şey imkansız. Hiç kimseyi borcu ödemiyor diye hapse attıramazsınız. Hocam icra yapılırken borcu ödemeyen amcamın oğluna icra yapılırken amcamın oğlunu hapse attılar. Yanlış biliyorsun. Oradaki hapis borcu ödemediği için değil. İcra iflas anlatırken de detayıyla söyleyeceğim. Biz icra iflas yaparken hacize gelmeden önce kişiye mal beyanında bulun diyoruz. Mallarını bildir diyoruz. Ve mal beyanında bulunması için ona bir süre veriyoruz. O süre içerisinde beyanda bulunursa beyanda bulunduğu mallar üzerinden haciz yapılır diyoruz. Eğer verilen bu süre içerisinde mal beyanında bulunmazsa, yani süreyi geçirmiş olursa, işte o zaman mal beyanında bulunmadığı için disiplin hapsi uyguluyoruz. Fakat bir de altını çiziyorum. Bunun adı disiplin hapsidir. Yani bu borcu ödemediği için alınan bir hapis cezası değildir. Bu borçlunun mal beyanında bulunmadığı için aldığı bir disiplin hapsi yaptırımıdır. Demek ki o zaman bu örnekte de algıladığımız gibi ya da yanlış bildiğimiz bir şeyi düzelttiğimiz gibi borçlu borcu ödemiyor diye asla hapse girmez. Böyle bir anlayış bizim ülke hukuk sistemimizde yasaktır, terk edilmiştir. Ama borçlu borcu ödeyecek eninde sonunda. Peki nasıl ödeyecek? Borçlunun bu sorumluluğu nasıl belirlenmiş? Arkadaşlar borçlunun sorumluluğu bizim ülke hukuk sistemimizde mal varlığı ile sorumluluktur. Yani borçları mallarıyla sorumlu. Nereden anlıyorsunuz mallarıyla sorumlu olduğunu? Borçlunun borcu ödemediğinde icra veya iflas takibi yaptığınızda nelerine el koyuyorsunuz?
Evde ya da iş yerinde borçluyu mu haciz edip götürüyoruz? Yok, eşyalarına el koyuyoruz. Demek ki borçlunun sorumluluğu mal varlığı ile sorumluluktur. Ve bu da bizim karşımıza iki şekilde çıkabilir. Borçlu ya mal varlığı ile sınırlı ya da mal varlığı ile sınırsız sorumludur. Borçlunun mal varlığıyla sınırlı sorumlu olması ya belli mallarla ya da belli miktarla sınırlı sorumlu olmak şeklinde karşımıza çıkabilir. Bir daha söylüyorum, borçlunun mal varlığı ile sınırlı sorumlu olması ya belli mallarla ya da belli bir miktarla sınırlı sorumlu olması şeklinde karşımıza çıkabiliyor. Belli mallarla sınırlı sorumlu olmak demek, sadece söylenen o mal ile sorumlu olmak demektir. Buna en güzel örnek devletin mirasçılığı. Medeni hukuku hatırlayın. Medeni'de ne diyoruz? Devlet miras bırakanın borçlarından terekede kalan mallarla sınırlı sorumludur. Bak şimdi. Bir kişi ölüyor. Geride örnek veriyorum 10 bin lira değerinde bir arabası ve 20 bin lira değerinde de borcu var. Bir kişi öldüğünde sadece mallarınız değil borçlarınız da mirasçılarınıza geçer. Ve geride hiç mirasçınız yoksa ya da bütün mirasçılarınız mirası reddederse miras devlete geçer. Ve devlet bu araba ve borca hepsini alır. Fakat devletin miras bırakanın yani ölenin borçlarından sorumluluğu terekede yani mirasta kalan mallarla sınırlı sorumludur. Mirasta kalan mallarla sınırlı sorumludur. Devlet bu miras kendisine geçtiğinde arabayı satacak. Borcun 10 bin liralık kısmını kapatacak. Fakat borçtan 10 bin liralık açık kalıyor gördüğünüz gibi. Bu 10 bin liralık açık kalan kısım için ne yapacak devlet? Bu açık kalan 10 bin liralık kısmı cebinden ödemeyecek. Tabiri caizse alacaklı açık kalan bu 10 bin liralık kısım için tercihen buzlu, soğuk su içecek. Çünkü kanun çok açık. Ne diyor? Devlete miras geçerse devlet miras bırakanın borçlarından mirasta kalan mal varlığı ile sınırlı sorumludur. Açık kalan borç kısmını devlet kendi cebinden kapatmaz arkadaşlar. İşte bu borçlunun belli mallarla sınırlı sorumluluğuna en güzel örnektir. Devletin mirasçılığı örneği. Mesela bir diğer belli miktarla örnekle ilgili birkaç örnek var. Onlara geçeyim. Belli miktar, bu sefer mal olarak değil belli bir miktar, 10 bin, 100 bin gibi bir miktar söyleyerek borçlardan sorumlu olacağınızı söylüyorsunuz. Belli miktarla sınırlı sorumluluğun en güzel örneği kefilin durumudur. Kefil.
Kefil diyor kanun kefalet sözleşmesinde borcun ne kadarından sorumlu olacağını yazabilir. Mesela borç 100 bin. Kefil kefalet sözleşmesine 10 bin yazdıysa kefil bu 100 bin liralık borcun sadece 10 bininden sorumludur kefil olarak. Çünkü sözleşmeye 10 bin yazmış. Kalanından kefil sorumlu olmaz. İşte biz buna belli miktarla sınırlı sorumluluk örneği diyoruz. Yine mesela buna en güzel örnek otelcilerin, hancıların sorumluluğu. Otelcilerin sorumluluğunda kanun diyor ki otellerde kaybolan eşyalardan otelciler konaklama ücretinin 3 katı kadar sorumludur diyor. Belli miktarla, konaklama ücretinin 3 katı kadar gördüğünüz gibi belli miktarla sınırlı sorumluluk koymuş oluyor. O zaman buraya kadarki kısmı bir daha alarak sınırsız sorumluluğa geçeceğim. Borçlar hukuku sisteminde borçlunun sahip olduğu yükün adına bir sorumluluk diyoruz. Borçlu borcu ödeme sorumluluğu altında olan kişidir. Ve borçlunun sorumluluğu iki şekilde karşımıza çıkabilir. Borçlu ya şahıs ile sorumludur ya da mal varlığı ile sorumludur. Borçlunun şahıs ile sorumluluğu bizim ülke hukuk sisteminde yok. Bu terk edilmiştir. Ama bizim ülkemiz hukuk sistemimizde uygulanan borçlunun mal varlığı ile sorumlu olması meselesidir. Borçlunun mal varlığıyla sorumlu olmasında karşımıza çıkan mesele nedir? Ya borçlu mal varlığıyla sınırlı ya da borçlu mal varlığıyla sınırsız sorumludur. Sınırlı sorumlulukta ya belli miktarla ya da belli mallarla sınırlı sorumluluk olabilecektir dedik. Ve geliyorum sınırsız sorumluluğa. Sınırsız kelimesi günlük hayatta öyle ya, ucu bucaksız her şey anlamına geliyor ya. Burada o anlamda değil. Bak yine terime dikkat etmeniz gereken önemli bir laf söylüyorum. Borçlunun mal varlığıyla sınırsız sorumluluğu demek, borçlunun neyi var neyi yok her şeyine el koymak demek değil. Biz icra iflas takibi yaparken, borçlunun evinde ya da iş yerinde haciz uygularken, borçlunun evinde ya da iş yerindeki neyi var neyi yok her şeyine haczetmiyoruz. Sınırsız sorumluluğun içinde gizli bir sınır var. Biz buna borca yetecek kadar mallarla sorumlu olmak diyoruz. Demek ki borçlunun mal varlığı ile sorumluluğu, çok pardon arkadaşlar, borçlunun mal varlığı ile sorumluluğu, borçlunun borca yetecek kadar. Mesela borç 50 bin. Borçlunun evi var 100 bin lira değerindeyse biz bunun 50 binini alırız sadece. Kalan 50 binini borçluya geri veririz. Sınırsız sorumluluk demek, adından sakın yanılmayın, borçlunun her şeyine el koymak demek değildir. Sadece borca yetecek kadar mal varlığına el koymak demektir. Bazen böyle sorular soruluyor. Bak çok basit bir soru. Böyle bir soruyu sakın kaçırmayın. Diyor ki mesela, borçlunun borca yetecek kadar Mal varlığıyla sorumlu olmasının adına ne denir diyor. Şıklarda bunların hepsi var. Sen bunu bak, borca yetecek kadar mallarla sınırlı sorumlu lafını gördüğünde sakın gidip bunu sınırlı sorumluluk diye işaretlemiyorsun. Bunun adı nedir? Sınırsız. Terimin adı budur. Bir şey uydurma, bir şey ekleme asla. Sana sınırlı gibi gözükebilir ama kanun bunu sınırsızdır diyor. Borca yetecek kadar mal varlığıyla sorumlu olunmasının adı sınırsız sorumluluktur. Peki şimdi bak. Bu konuyu ilk açıklarken bir şey söyledim size. Dedim ki bir bağlaçla dedim sorunuz değişir. Şıkkınız değişir. Borçlunun mal varlığı ile sınırlı veya sınırsız sorumluluğu şahsi bir sorumluluktur gençler. Şahıs ile değil, şahsidir. Bak, şahıs ile sorumluluk bizim ülke hukuk sisteminde yok. Bizde olan sorumluluk sistemi mal varlığı ile sorumluluktur. Ve borçlunun mal varlığı ile sorumluluğu şahsi bir sorumluluktur. Sınırlı veya sınırsız. Ne demek şahsi sorumlu olması? Borcun bizzat ödeyecek olan sorumlusu borçlunun kendisidir. Alacaklının bizzat ve sadece tek muhatabı borçludur. Şahsi sorumluluk bunu söyler. Alacaklının tek muhatabının borçlu olmasının adı şahsi sorumluluk. Biz bunu en iyi nerede görüyoruz? Borçlunun mal varlığıyla şahsi sorumlu olduğunu biz nereden çok iyi anlayabiliriz? Biz borçlu borcu ödemediğinde, evine ya da iş yerine gidip haciz yaptığımızda borçlunun eşyalarına el koyarız. Borçlunun annesinin, babasının, eşinin, dostunun eşyalarını haczetmeyiz. O anda masanın üstünde haciz yaparken bir bilgisayar gördük. Eş dedi ki o bilgisayar bana ait, haciz edemezsiniz dedi. Ve gerçekten faturayı sundu ve ona ait olduğu ispatlanırsa o an biz bunu haciz edemeyiz. Çünkü borçlunun mal varlığı ile sorumluluğu şahsi bir sorumluluktur. Lütfen bak, bir ile bağlacıyla yanlış şıkkı işaretlersiniz. Şahıs ile sorumluluk ceza alıp almamayı söyler ve ceza almak yasaktır bizde dedik, borç ödenmiyor diye. Dolayısıyla şahıs ile sorumluluk bizim ülke hukuk sisteminde terk edilmiştir. Bizim ülke hukuk sistemimizde uygulanan borçlunun mal varlığı ile sınırlı veya sınırsız şahsi sorumlu olması prensibidir. Buna dikkat ediyoruz gençler. Evet, bu konu tamamsa geliyoruz borcun kaynaklarına. Bunları sol tarafa bakmanızı istiyorum. Adınız gibi ezberleyeceksiniz arkadaşlar. Çünkü borçlar hukukunda çatı bu üçü üzerinden yürür. Borçlar hukukunda biz sadece sözleşmeleri anlatmayacağız size. Evet, yoğun olarak ve sıklıkla sözleşme örneklerini ve sözleşme adını duyacaksınız ama borçlar hukukunda borçlar sadece sözleşmeden, yani teknik adıyla hukuki işlemlerden doğmaz. Borçlar hukukunda borçlar haksız fiillerden de doğabilir. Haksız fiilden doğan borcunuz o günlük hayatta adını söylediğiniz maddi ve veya manevi tazminat ödeme borcudur. Veya borçlar Sebepsiz zenginleşmelerden doğabilir. Sebepsiz zenginleşmeden doğan borcunuz da sebepsiz olarak zenginleşilen o şeyin iade edilmesi borcudur. Mesela senin hesabına para yatırmak istiyorum ve bir rakamı yanlış giriyorum. Öyle ya, insanlık hali. Para gidiyor bilmem neredeki bilmem kime. Adamdan parayı nasıl geri alacağım? Nasıl iade isteyeceğim? Nasıl dava açacağım? Ne kadar bir süre içinde açacağım? Adam o arada parayı harcamış olabilir. Ne yapacağız meselelerine sebepsiz zenginleşmede cevap veriyoruz. O zaman çok basit, bakın bunu vatandaşlık kapsamında da soruyorlar ve çok basit bir soru gördüğünüz gibi. Borçlar hukukunda borcun kaynaklarındandır ya da borcun kaynaklarından değildir diyor mesela. Borçlar üç şeyden doğar borçlar hukukunda. Borçlar haksız fiilden, hukuki işlemlerden ve sebepsiz zenginleşmelerden doğar. Biz de arkadaşlar gelecek dersimiz itibariyle hukuki işlemden doğan borçlarla başlayıp ertesi dersimiz itibariyle haksız fiil ve sebepsiz zenginleşme olarak konuları ilerletip sonra bu üç borç kaynağından doğan borçları sona erdirerek borçlar hukukunu bitireceğiz. Yani bu üç borç kaynağı bizim aynı zamanda anlatım şemamızı, ders içeriğimizi oluşturuyor. Evet. Aşağıda önemli bir not var. Bunu daha önce sınav sorusu yapmışlar ve çoğu öğrenci gidip yanlış yapmış. Borçlar hukuku ilişkileri kaçlı ilişkilerdir diye soruluyor. Kaçlı ilişkilerdir? Soru bu. Şıklarda ikili, üçlü, dörtlü, beşli yazıyor. Arkadaşlar borçlar hukuku ilişkileri üçlü hukuki ilişkilerdir. Bir tarafta alacaklı, bir tarafta borçlu olacak. Evet. Fakat borçlunun yerine getireceği bir borç yoksa ya da bir diğer ifadeyle alacaklının elde edeceği bir menfaat, bir alacak yoksa alacaklı ve borçlu olarak bizim bir araya gelmemizin mantığı ne? Biz niye bir araya geldik? Demek ki borçlar hukuku ilişkilerinde üçlü bir hukuki ilişki söz konusu. Bir tarafta alacaklı, diğer tarafta borçlu, bir de borçlunun ifa edeceği bir borç ya da alacaklının elde edeceği bir menfaat olmalı. Yani bir edim, borcun konusu olmalıdır diyoruz. Dolayısıyla borçlar hukuku ilişkisi ikili değil, alacaklı, borçlu ve edim, yani borcun konusundan oluşan üçlü bir hukuki ilişkidir diyoruz. Ve edim borcun konusu ile ilgili açıklamalara başlayacağız. Maalesef bugün bu dersimizde yetiştiremeyeceğiz. Çünkü bir 10 dakika kadar zamanımız kaldı ama bir önemli kısımlarını bir nebze olsun halletmiş olacağız. Sonra ben bu kısmı edimden alarak bir daha ertesi hafta size tekrar edeceğim. Arkadaşlar edim yani borcun konusu, yani borçlunun yapacağı şey, teslim edeceği şey anlamına gelir. Şimdi bir kere edim borcun konusu ile ilgili özelliklere girmeden önce de şunu bir açalım. Borcun konusu olan şey illa para mıdır? Yani illa 100.000 teslim etmek midir? Hayır. Mesela satım sözleşmesini düşün. Ben sana evimi satıyorum. Benim borcum evi teslim etmek. Borcumun konusu ev. Demek ki borçlarınız ev, araba, kalem, silgi, cep telefonu, para teslim etmek şeklinde verme borçları olabileceği gibi Borçlarınızın konusu bir işi yapmak, bir iş görmek anlamına gelen iş yapma borçları da olabilir. Mesela iş sözleşmesinde işçinin borcu işi görme borcudur, iş yapma borcudur, çalışma borcudur. Ya da arsa payı karşılığı inşaat sözleşmesinde müteahhidin borcu inşaatı yapma borcudur. Aşçının borcu pastayı ya da yemekleri yapma borcudur. Avukatın borcu davayı görme yapması borcudur. Demek ki verme borçlarınız olduğu gibi, yani bir şey teslim etmek borçlarınız olduğu gibi bir şey yapmak, bir şey üretmek şeklinde borçlarınız da olabilir. Hatta öyle bazı borçlarınız var ki hiçbir şey vermemek, hiçbir şey yapmamak, hareketsiz kalmak, katlanmak, susmak, hiçbir olumlu davranışınızın olmaması istenilen borçlarınız da olabilir. Yani borcunuzun konusu ediminiz verme, yapma ya da hiçbir şey vermemek, hiçbir şey yapmamak, katlanmak özelliğine dayalı borçlar da olabilir. Vermeme, yapmama, katlanma gibi borçlar. Mesela en güzel örnek buna işçinin iş sözleşmesindeki sır saklama borcudur. İşçi sırları vermeyecek, sırları açıklamayacak, sırlarla ilgili hiçbir şey yapmayacak, sessiz kalacak. Hatta öyle bazı iş sözleşmeleri var ki işçi işten ayrıldıktan sonra o sır saklama borcu ömür boyu devam ediyor. Ya da mesela ticaret hukukunda detayıyla anlatacağımız bazı şirket ortaklarının rekabet etmeme borcu vardır. Rekabet edici hiçbir şey yapmayacak, hiçbir şey vermeyecek, hiçbir şekilde davranışta bulunmayacak, katlanacak, sessiz kalacak dediğimiz rekabet etmeme borçlarınız da olabilir. Demek ki bir kere şu algıyı yıkalım. Borcun konusu, yani edim dediğimiz şey illa bir para teslim etmek, bir ev vermek, araba vermek gibi verme borcu olmak zorunda değil. Borçlarınız yapma borcu da olabilir. Borçlarınız hiçbir şey vermemek, yapmamak şeklindeki birer katlanma borçları da olabilir diye söylüyoruz. Ve edimin bazı özellikleri var. Bu üç kategoriye göre belirlenebilecek edimlerin dört tane ana özelliği var. Daha önce birkaç sene sınav sorusu yapılmış edimin özelliklerindendir ya da değildir diye. Bir kere bir edim hukuken korunan bir menfaat olacak. Demin hani örneklemiştim ya, nasıl olsa özgürlük varmış, o zaman 10 ton marihuana ithal edeyim diyerek kafanıza göre bir şeyi de edim olarak belirleyemezsiniz. Edim olarak belirlediğiniz, yani borç olarak tespit ettiğiniz şey hukuken korunan bir menfaat olmalı. Hukukun izin verdiği bir şey olmalı yani. Hukukun size yasaklamadığı bir şey borç konusu olabilir. Bu bir. İki. Edim imkansız olmayacak. Zaten ölü olan atı satıyorum sana. İyi de at zaten ölü, neyi teslim edeceğim? Öyle değil mi? Demek ki imkansız olmayacak. Yerine getirebileceğim, yapabileceğim bir şey edim olacak. Bir diğeri, edim hukuka, ahlaka, kişilik haklarına aykırı olmayacak. Sana böbreğimi satayım. Satamazsın. Ancak bağışlayabilirsin. Hukuka aykırıdır.
Sana kalbimi satayım, bundan sonra kalpsiz yaşayacağım, bundan sonra gurursuz yaşayacağım, gururumu sana kiralayayım. Kişilik haklarına aykırıdır. Bunlar ahlaka aykırıdır. Demek ki hukuka, ahlaka, kişilik haklarına aykırı olmayan şeyleri borç olarak tespit edebilirsiniz. Ve edim belli ya da en azından belirlenebilir olmalıdır. Mesela ben sana 100 bin ödeyeceğim, sen bana 10 ton sıkmalık, Washington cinsi, orta boy, çekirdeksiz portakal teslim et deyip bütün detayıyla, özellikleriyle edimi belli hale getirmiş olabilirim. Fakat şöyle de diyebilirim sadece. Sen bana 100 bin karşılığında 10 ton portakal teslim et. Bu belli değil, bu belirlenebilirdir. Nasıl 10 ton portakal? Sıkmalık mı? Washington mu? Çekirdekli mi? İri mi? Orta boy mu? Küçük boy mu? Demek ki edim belli olabileceği gibi, yani en ince ayrıntısına kadar konuşulmuş, netleştirilmiş edimler olabileceği gibi edim belirlenebilir bir şey de olabilir. Yani en azından cinsi adıyla söyleyin, portakal değil ama nasıl bir portakal olduğu detayı meselesi sonra belirlenecek bir şeyi de edim olarak tespit edebilmeniz mümkün. Ama en azından portakal demelisin. Bana 100 bin lira karşılığında bir şey teslim et. Lan ne teslim edeyim? Bu olmaz işte. En azından belirlenebilir olacak. Bir şey teslim et, belirlenebilir değildir. Cinsini, en azından türünü söylemelisin diyor kanun. Belli ya da belirlenebilir. O zaman toparlarsak, borcun konusu yani edim, yani verme, yapma, yapmama, vermeme borçlarınız hukuken korunan bir menfaat olup kişilik haklarına, ahlaka, hukuka uygun olarak imkansız olmayan, belli ya da en azından belirlenebilir bir şey olmalıdır diye söylüyoruz. Arkadaşlar aslında yeni bir konumuz var şimdi edim çeşitleri diye ama bölünecek olduğu için ve dersimizin bitmesine de 2-3 dakika kaldığı için burada bugünü bitiriyoruz arkadaşlar. Gelecek hafta ben edim ile ilgili bu özellikleri bir daha size kısaca tekrar ederek kaldığımız yerden, yani edim çeşitlerinden devam ederek ilk borç kaynağımız olan hukuki işleme doğru gideceğiz. Hatta muhtemelen girişini de yapmış olacağız. Evet, sorularınız varsa alayım gençler. Yoksa bu dersi burada bitireceğiz. Tabii daha sonraki ders çalışıp daha sonraki derste de sorularınızı sorabilirsiniz. Hiç problem değil. Yeter ki anlayın. Anlamadan asla geçmeyin. Benim için mühim olan bu. Yetiştirme kaygımız, telaşımız yok gençler. Çok rahat yetişecek. O yüzden mümkünse anlayarak, tekrar ederek ve iyi öğrenerek ilerleyelim. Evet. Sanırım sorumuz yok gençler. O zaman herkese iyi bir çalışma günleri diliyorum önümüzdeki günlerde. Ve öbür derste görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.